AK Partili Başkan Alinur Aktaş'ın yönettiği dönemde Bursa Büyükşehir Belediyesi ile ilgili skandal niteliğindeki belgeleri açıklamaya devam edelim. Elimizdeki belgeler Bursa Büyükşehir Belediyesi geçmiş dönem özel kalem üzerinden yapılan harcamaları gösteriyor. Olur ve onay yazısında aynen şöyle söylüyor. 26 Mart 2024, yani 31 Mart seçimlerinden 5 gün önce Türkiye Büyük Millet Meclisi 20. dönem Başkanı Mustafa Şentop beraberindeki heyet ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakan Yardımcısı Sayın Ahmet Aydın'ın Bursa ziyareti yemek ve ikram masraflarıdır diyor. Buna da tamam. Fatura kaç lira biliyor musunuz? Yemek ve ikram masrafları. Birisi 605 bin lira, bir diğeri de 863.500 lira. Toplamda 1,5 milyon lira. Yani 1,5 milyon lira yemek masrafı olmuş. Şimdi ben buna da itiraz etmeyeceğim. Ama bir de baktık ki detaya, o faturanın arasına, içine neler sıkıştırılmış. AKP seçim çalışmaları var. Seçim saha çalışmaları var. AKP il başkanlığına giden paketler var. Varoğlu var. Ama ilginç olanlardan bir tanesi Sayın Mustafa Varank'ın seçim afişi var. Seçim afişini de, yani şu afişi Sayın Mustafa Varank belediyenin imkanı ve parasıyla bastırmıştır. İşte bu afişi. Buraya kadar düşülür mü? Gerçekten merak ediyorum. Yazıktır, günahtır. İspat edeceğiz efendim. Kastedilen faturalar burada. Efendim, ben meclis açıldı, seçimlerden sonra ilk verdiğim 4 soru önergesi İçişleri Bakanlığı'na Büyükşehir Belediyesi'nin özel kalem harcamalarıyla ilgiliydi. 1,5 yıldır ben böyle olduğunu söylüyordum. Şimdi bu belgeleri paylaşıyorum. Buradan açıkça davet ediyorum. Savcılığı da göreve davet ediyorum. Sayıştay'ı da göreve davet ediyorum. İçişleri Bakanlığı'nı da göreve davet ediyorum. Belgeler orada. Bakınız, fatura burada. Karşısında neler var ben size okuyayım.
Ne diyor? İşte Nilüfer Kadın Kolları, AK Parti Nilüfer Kadın Kolları. Sayın Varank misafirleri, Sayın Efkan Ala misafirleri. En çok da ne var biliyor musunuz? AKP il başkanlığına giden paketler diyor. Bunlar hiç bitmiyor. Afişler basıldı. Bunlar beraberinde devam ediyor. Buradan açık ihbarda ve çağrıda bulunuyorum. Bunlar araştırılsın. Belgeler ortaya konulsun. Yahu benim anlamadığım şey şu. Sayın Akbaşoğlu, faturayı size vereceğim. Faturayı size vereceğim. Hem de savcılığa vereceğim. Size de vereceğim. Şimdi bakın şöyle, şöyle. Konuşurken maşallah bu arkadaşlar Beytül Mal'dan bir hırka aşıranın cenaze namazı kılınmaz diyorlar, öyle mi? Ne olacak bunlar? İşte bunların hesabını inşallah hukuk zemininde de sorulacak, açıklamalarını da bekleyeceğiz. Teşekkür ediyor, heyeti saygıyla selamlıyorum.